Tamam geleceğim şimdi. Geleceğim biraz sonra. Bira içeceğiz mi bira?
Beyaza bak, beyaza nasıl atıyor. Binanın ucundan çıkacak bak.
Hadi Eli. Mehmet'in kulağına bir yap ki. Mehmet'in kulağına bir yap ki. Hadi Eli.
Beyazı izle Çağrı abi.
Kim var başka? Kanını siken onun be. Hadi Eli. Abu buna ne olmuş ki? Buna ne olmuş? İyi abi siz ne yapıyorsunuz? Mehmet abiye ne yapıyor? Bir bakıyor. Bahçede kuş uçuruyoruz. Ha. İyi. Şarjım bitiyor, ben ararım sizi yine.
Taklayı ön rüzgar götürüyor arkadaş.
Boz ağırlaşıyor ya kalkarken. Evet. Boz da kısa oynayacak ya.
Araba bak 50 takla döndü neredeyse.
Arap şeyin kardeşi işte.
Ne?
O dişinin Gökhan abi gelin kanalda yayınladığımız.
Öyle mi? Ha.
Onlar kardeş hepsi bir. Anadan ya.
Evet.
Ana bir. Baba da bir. Onlar da. Bak bak Arap geldi bak binanın ucunda. Ha bu ne ya? Burada hiç delik yok ya. Hiç arka taraf göremiyorum ben ya. Yoldan geçemiyorum.
Araba bak, araba güzel geliyor bak. Alizade bunun kardeşi miydi?
Onun bir altı.
Nasıl bir altı oğlum?
Evet bir altı.
Bunun bir üstü hangisiydi?
Büyük dişi.
Tam onu kardeşi nerede onun?
Hı? O tekti.
Nasıl tekti ya?
Tekti. Evet tekti.
Bir tane var. Hep direkt yani. Kireli kireli. Dişileri içeri. Arkadaşlarım bayılıyor.
Bak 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 bak. Akçakal değil bu ya. Adamın ağzında adını buluyor abi ya o. Değişik. Kendi gibi değişik değişik şeyler katıyor içine.
Daha değil. 4-5 ayı daha var. Çıkartayım.
Dalga yeri.
Yüksek uçuyorlar, göremiyorum ki ha. Patladı orada boz.
Beyaz bak şurada aşağıya gelmiş bak.
Gördüm beyazı da.
Tartılamıyorsun. Sanayide tartılmak lazım.
Bak bak bak.
Geçiyor beyaz. S.
İlk önce sandalye tartılıyor. Sonra insanlar.
Lan sandalye 3 kilo 4 kilo 5 kilo olsun.
Kuş geldi iki tane.
Bana 3 tane.
Alacalı oluyor. O bizi biri bizimki oğlum.
Binanın uçu ya.
Ha.
Yavru daha yeni çıkmış ama.
Emin misin?
Yeni o kuşlar ilk defa görüyor.
Ben de yeni görüyorum.
Sulu kaplama diyor lan.
Araba rüzgar nasıl götürüyor lan?
Lan bizim boyutta çekiyor lan. Ha, ayrıldı geliyor. Bak boz attı geliyor bak. Beyaz attı geliyordu, yolda kaldı, patladı. Bir. Boz da patladı. Beyaz geliyor. Arap bak binanın üstünde patlamaya çalışıyor. Arap attı geldi. Çevirdi. Çeviremedi. Es geçti Arap.
Geçti evet.
Transferler bol oluyor. Uçak inemiyor, es geçiyor. Hani diyor İstanbul müsait misiniz diyor ya. Uçak pilotu.
Aa bak geliyor yani yabaniler.
Yabanlar eve gelme saati.
Maşallah. Rüzgar arkadaşlar. Hava rüzgarda uçuruyoruz işte.
Bırak onu Junior. Junior bırak. İki yavruları da.
Zoomladım biraz zoomda.
Üçü birden es geçti. Ya var ulan çekerim abi. Beyaz atan. Atan yok. Ne güzel o. Uyanmış. Alo. Ne haber lan, neredesin? Nerede? Neredesin ya? Dışarıda oldu. Uyumuyor musun sen? Uyumuyor musun?
Kapat ya şimdi ya. Şimdi abi. Gelecek olursan mı? Allah Allah. Niye biz burada oturuyoruz? Ömer abi var, Çağrı abim var, Hüseyin abim.
İyi biz de sanayide olduğumuz zaman yaparız. Ne yapalım?
Evet, yerine iniyor.
Ya siktir et abi.
Aradığında.
Görüyor musun bak beyaz nasıl döne döne maşallah. Ya hadi ya. Evet.
Ayda götür. Allah Allah.
Arap kaldı havada arkadaşlar. Arap havada kaldı.
Açam ora.
He?
Ora. Sana demiyorum ya. Arap çekersen Arap bir saate zor iner.
O da iner şimdi.
Altı dolu kuş o. Bak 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 bak. Aynı abası gibi tutturduğu yerde katana çekiyor.
Aferin.
Evet arayı.
Rüzgar da etkiliyor değil mi abi?
He?
Ha?
Rüzgar da çok etkiliyor değil mi?
Tabii canım.
Tabii.
Rüzgar etkilemez mi?
Rüzgar olmasa olduğu yerde döner o taklaları.
Etkiliyor.
Buna Hüseyin abi Arap değişmiş ya.
Arap irileşmiş görmeyeli.
Bak altı gümüşleşmiş.
Kargo.
Bizim Arap nereye gitti ha?
Arap yukarıda ya geziyor. Yok bu güneşten kaçış yok. Kendi kaçmıştı bu şeye.
Video mu çekiyorsun? Atmaca taklidi.
Abi bura iyiymiş böyle. Sen beni yanlış yere oturtmuşsun. Yüzüm yandı ya orada.
Bak Arap geliyor.
Orada kalır o. Bak. Kaldı.
Olmaz. Çöker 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 çöker.
Kuşlar gördü mü patlayacak. Kuşun kanadında sıkıntı var. Fark etme.
Aferin kızım, ne sıkıntısı var?
Kuşun kanadında sıkıntı var. Sağ kanadında herhalde.
Tüy mü yok?
Bilmiyorum kısa gibi geldi.
Telemex. Ha, zaten kısa oğlum, yeni kanadını da yapmadı ki bak.
Bunlar yavru.
Evin etrafında dönüyor kuş. Elim ağrıdı tutmaktan kamerayı.
Attı geldi. Çevir lan.
Geri zekalı.
Çok iri bir kuş arkadaşlar bu kuş yani. Ben de şaşkınım. Böyle iri bir kuşun nasıl takla çevirdiğine.
Şebap gibi.
Şebap tarzı Arap. Ama parlamıyor.
Maya kokuttun kız.
O mu?
Kokuttun Maya.
Pis mahlukat. Bak olursa geliyor. Bu şeylerin var ya bahçeye bir otursa ne kadar ses olur be.
Evet, bak üveyikle çarpışıyordu.
Şak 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 şak. Arabanın bahçeye.
Her yer zırıldıyor arabanın.
Arabada çok ses çıkıyor ya, iyi bir şey sanıyorlar ha. Çok ses çıkması iyi bir şey değil.
Aynen.
Akustik ses çıkması lazım.
Aynen öyle vallahi.
Yani akustik çıkacak. Her enstrümantali duyacaksın.
Tabii.
Bagaj sallanıyor.
Oo.
Du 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 her yer sallanıyor. Ne anlam var onun?
O senin dediğini yaptırmak da başkan bayağı pahalı ya. Ulan.
Nasıl yaptırıyorsan iyisini yaptıracaksın. Yaptırmıyorsan orijinal teybiyle dinleyeceksin.
Mazot. Sopayı versene.
Neyi vereyim?
Sopayı.
Ama bak kuş görür de korkar kaçar bak.
Uzat uzat uzat.
Heh. Al kuş uçurmaya başladı Çağrı. <laughs>
Balık tutmaya değil mi? Böyle
Her
Son samuray.
Al kafasını onun gövdesinden.
Şey alacağım.
Son samuray.
Otomatik çekim var ya.
Aha.
Aha boz kalkıyor. 2.
Otomatik alacağız diye aldık.
2.
Manuel çıkamıyor.
Dönüşüne girer o.
Aa, Japonların var.
Bu.
Vay siktir be.
Ciddi.
He he he.
Görürsün.
Tamam hadi.
Akıllı kuş abi.
Tamam hadi göreceğiz.
Görürsün.
Dün Cuma günleri okulda İstiklal Marşı'nda bayrak tutar.
Hadi. Hadi.
Korkma sözü.
Çağrı çocukluğuna indi.
He?
<laughs>
Ben lise terkim.
Lise mi?
Babam beni Antalya Ticaret Meslek Lisesi'ne yazdırdı.
Baroya.
Ha. Ben dedim ki ha?
Kız meslek lisesine yani. Kız meslek lisesine.
Ay, Ticaret Meslek Konyaaltı'ndaki var ya.
endüstri ya.
Ha benim okul.
Endüstri değil. Endüstri değil. Ticaret Meslek Lisesi. Turizm Meslek Lisesi var ya.
Yok o şeyin cennerin karşısında. Cenner diyorum şeyin karşısında.
Talyan şey dedem Sheraton.
Aynen.
Ha.
Ha otelcilik okuluna.
Ha, onun yanındakine. Ticaret Meslek Lisesi.
Bildim bildim.
Benim puanım da ben
Ya benim ya.
Sopa saldım.
Çağrı şu an kuşlara sopa sallıyor.
Nasıl kuşlar açtı altına. Rüzgar var.
Bizim salon düşmüş.
Vallahi senden önce ben salladım onu.
Gel bile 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 bile.
Dur abi sayın abi.
Gel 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 gel.
Evet.
Normalde abi matkapla şey yapmıyorlar bu.
Vallahi ben de aynısından zaten şikayetçiyim.
Matkap
Yani her gün sabah da dün gece de hep aynısını söylüyorum
Oo. Allah'ına gitti geldi.
Gördün mü Çağrı?
ama olmuyor yani bu çocuklar bir şekilde.
Çağrı abi de adamı çok ha. Adam alıyor Allah'ın adamı.
Bir dakika Bir daha sallıyor da.
Bir numarayı Gel bile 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 bile.
<laughs> Allah Allah ya.
Hayır ya.
<laughs> Diyemedim vallahi dur.
Oraları karıştırmadı.
Bir dakika dur bir saniye.
Çağrı abi
Efendim. Nasıl çağrılır? Öğret bakayım bir.
Ne oldu? Sevgilisi kızı diyor ki <laughs> horoz mu çağırıyor diyor ya.
Çık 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 mı yaparsın?
Köpek çağırıyor. Abi.
Evet değerli takipçilerimiz, kuşlarımızın yemini verelim. Yavaştan hava kararmaya başladı. Yavrucakları doyuralım. Ondan sonra evimize barkımıza gidelim. Bugünlük de bu kadar olsun. Bugün yine pazardı. Güzel kuşlar uçuramadık. Tek tek kuşlar uçuramadık. Yavrularımızı uçurduk. Rüzgar hala devam ediyor. Rüzgar var. Aşırı rüzgarlı hava. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.